Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mini game'lerde efsane maçlar yapacağız. Nonolive canlı yayındaki arkadaşların mini game'lerine bakacağız arkadaşlar ve çok eğlenceli, çok efsane troll ve güzel mini game'lerde maçlar gerçekleştireceğiz. Bu mini game serisinin devamını istiyorsanız videoya sizden bir 5000 like bekliyorum. Mutlaka bir tane like atmayı ve hangi mini game'i en çok beğendiğinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi isterseniz hemen ilk mini game'imize geçelim. İlk mini game'imiz Clash Royale haritası arkadaşlar. Clash Royale severlere gelsin. Gerçekten çok güzel Yiğit yapmış. Güzel bir harita ve bakalım şimdi şöyle, bu arada amacı da ortadaki kasa aldığınız zaman 3 taç veriyor. Zaten oyunu kazanmış oluyorsunuz. Yanda da 2 tane kutu varmış. O kutuları kırdığınız zaman da 1 taç. Bakalım kaç taç alacağız. Şimdi hemen oyunda görelim. Şimdi bizim esas amacımız yandaki kutuları kırmak da bu arada taç veriyor. Ben B'yi aldım kanka. Tamam. Kutuları aslında roketle kırarsan bir taç. Direkt roketle kutuları kırsana kanka. Dur ben şuraya yardımcı olayım ya. Şuraya bir tane. Şöyle bir prosu olaraktan. Çok güzel. Aa, şeyi patlatsana ya. Oradaki kutuyu patlatsana kanka. Şu kutuyu patlatsan aslında. Sağdaki kutuyu. Bir taç çünkü o. Bak bak bak, onlar patlatacak. Hayır, bir taç aldılar şu anda arkadaşlar. Bir taç aldılar şu an. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu. Hayır. Hayır. 3 taç gidiyor. Durun durun, vurma. Aa, 3 taç gidiyor lan. Brock sağdan soldan taç şey yapman lazım. Patlatman lazım kanka. Sizin patlatmanız lazım arkadaşlar. Dur ben bir tane aksesuar falan basayım. Şöyle hayır. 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 Patlattırmayın sakın onu. 3 taç vermeyin. Ulan bir taç gitti lan. Lan kutuyu darma duman ettiler lan. Hayır. Sürpriz. Abi vuramadım. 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 Gitti. Gitti lan 3 taç. Hayır. 3 taçı verdik ama gerçekten efsane bir map'ti. Ellerine sağlık gerçekten. Çok eğlenceliydi. Hemen sıradaki map'imize geçiyoruz. Yeni mini game'imizde ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane Dynamike var. Ben ve Berkay, yani haritanın sahibi arkadaşımız Mike olacak arkadaşlar. Diğer 8 arkadaşımız da Piper olacak ve Piper'lar Mike'lardan kaçacak. Yani biz Dynamike olarak Piper'ları avlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak, hemen oyunun içerisinde görelim. Ortadaki kutuları biz alacağız ve Piper'ları avlamaya çalışacağız. Piper'lar da kaçacak. Bakalım nasıl olacak. Oh. Ay yiğit. Oğlum şey kötü lan. Dur. Ben şunları alayım hepsini. Allah, nereye zıpladım lan? Allah. Evet şimdi şeyleri, Piper'ları avlamaya çalışıyorum. Oğlum tek attım lan. Harbi tek attım ha. Oğlum ben çok yük aldım. Al şunu. Evet şimdi avlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buradan avlamaya çalışıyoruz. Oo güzelmiş ha. Aha şuradalar. Kanka şuradalar.
Aha bir tane daha öldü. Enes'i öldürdüm. Enes'i öldürdüm. Evet buradan tabii çalının içerisinden ateş etmeye çalışacağız ki. Şöyle. O köşede biri var işte şurada. İşte burada. İşte bu, öldürdüm. Şurada. Şurayı bir büyük dinamit. İşte bu. Biliyorum abi, hissediyorum ya. Gerçekten hissediyorum yani. Şimdi bir tane kulplu bomba atacağım. Bak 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 bak. Tam şurada bak. Aa değilmiş lan. Çok inanmıştım lan. Orada olduğuna çok inanmıştım ama maalesef değilmiş. Bak şurada abi. Şurada. Orada da değilmiş. Burada mı? Aha orada. Oraya erişemediğim için biraz çalıdan çıkmam gerekiyor. Aha orada. Şurada. Şuraya at. İşte bu. Bir kişi kaldı abi. Hah bitti. Var ya az kalsın gidiyorduk yalnız ama güzeldi. Hadi kapışak Berkay. Dur ben zıplaya zıplaya şey yapayım. Aa Berkay. Berkay kardeşimiz daha gaza öldü. Eğlenceli bir mini game'di. Sıradaki map'imize geçelim. Sıradaki mini game'imiz bir yarışma haritası arkadaşlar ve herkes bir tane kulvardan başlayacak, sona kadar yarışacağız ve ilk bitiren maçı kazanacak. Bakalım kim kazanacak? Ben tabii ki de Mortis alacağım arkadaşlar. Tahmin edeceğiniz üzere hemen maçımıza geçelim. Evet maçımıza geçtik. Olimpiyat parkuru gibi maşallah. Evet şu an birinci gidiyorum. İşte bu. Birinci gidiyorum. Combo char basamadım, bastım, tamam bastım bastım bastım. Şu an açık ara birinciyim. İşte bu. Birincilik, birincilik, birincilik. <laughs> Efsane. İşte bu. Birinci oldum. Ve beni öldürmeyin lan. Öldürmeyin lan. Dur bir. Dur şimdi hepsini öldüreceğim. Bak şimdi bak bak bak. Aha Jacky var lan orada. Aha aldım onları. Aha abi Bibi var orada. Ama birinciliği de aldık. Güzel değişik bir map'te. Sıradaki map'imize isterseniz geçelim. Sıradaki mini game'imiz ekranda görmüş olduğunuz gibi sol üst taraftan başlıyoruz. Herkes Daryl alıyor. Birbirimizi öldürmeden en alttaki zıp zıpın oraya yani son noktaya ulaşmaya çalışıyoruz ve ilk ulaşan kazanacak arkadaşlar. Hemen oyunun içerisinde bir deneyelim. Evet haritamıza geçtik arkadaşlar. Çok güzel bir parkur. Birbirimizi öldürmezsek çok iyi. Arkadaşlar birbirimizi öldürmeyelim kardeşlerim. Kardeşlerim. Bak. Abi.
Üçüncü denememiz. Bu arada üçüncü denememiz. Ve artık illallah geldi ya. Abi öldürmeyin işte ya. Gözünü seveyim bir salın lan. Öldürme abi ya. Ne istiyorsunuz abi?
Daha baştan çıkamıyoruz ki.
Yeni haritamızın ismi Balık Avı arkadaşlar. Bir tane Mortis, bir tane Cin, bir tane de Bo olacak. Bo yere totem atacak ve Cin oradan ulti kasacak. Şu aşağıdaki alanlara Mortisler girecek ve Cin'le Mortis'i çekmeye çalışacağız. Her çektiğimiz Mortis için de ortadan bir tane elmas alacağız. Bu şekilde bir map hemen oyunun içerisinde deneyelim. Tamam buradan. Tamam süper. Tamam. Ben şimdi her çektiğimde bir tane elmas alacağız değil mi? Dur bakayım. Tamam. Allah lan çekemedim lan. Tamam kanka sen orada dur da ben senden biraz ultiyi rahat kasayım. Tamam süper. İşte bu. Bir tane alıyorum abi. Vay güzel çektim ama ha. Ah be ulan son anda kaçtı be. Oo, bir tane o da çekti. Abi 2-1 mi oldu? Yapma ya. Oğlum çok iyi kaçıyor Görkem ya. Abi son saniye <laughs> kaçıyor lan Görkem. Lan Görkem. Abi bir şey söyleyeceğim. Hah çektim. Çektim kanka. Oğlum iki tane elmas almayalım da. Ay lan tam yanından geçti lan. 2-3 yeniliyoruz şu an. Öldürmeyelim de yanlışlıkla bu oyunu. Ah abi ya. Oğlum ne refleks varmış lan. Çocukta kaleci refleksi var ya. Abi fena kaçıyor ha. İşte bu. Çektim. Bir tane daha elmas aldım. Tamam. Güzel. Çok eğlenceli yalnız ha. Dur bakayım. Çekeceğim bu sefer. Ah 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 ah. İşte bu. Bir tane daha çektim. Abi öldürdüm mü lan? Lan öldürdüm lan. Neyse. Yapma be. Tüh. Öldürdük yanlışlıkla. Ama 4-3 öndeyim arkadaşlar şu anda. Ya işte bu. Artık tanıyorum. Görkem'in nereye gideceğini falan çözdüm kanka. Tamam güzel. Ya gene çektim ya gene çektim. Gene çektim kanka süper. 6-4 öndeyim.
Yine çektim. Bir tane daha aldım. 8. Haydi bitiriyoruz bu işi. Yine çektim. 9. Ne oldu lan? Bo çıldırdı. 9 şu anda. Hadi gel benim Bo, çabuk gel. Çabuk gel, çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Yapma, çekemedim. Oğlum ne oldu? 9, ha süre bitiyor. Tamam. İşte bu, çektim ve bitirdim arkadaşlar. Yendim ama gerçekten çok çok eğlenceliydi. Harbiden map'i yapanların eline emeğine sağlık. Çok eğlenceli bir map'ti gerçekten ve şu anda sanıyorum 5. map'imizde de oyunumuzu gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer sizin de böyle güzel mini game'leriniz varsa Nonolive linki açıklama kısmında var. Canlı yayınlarda bu tür videolar çekiyoruz. Siz de katılabilirsiniz. Şu anda Nonolive'da canlı yayındaki chat'i de ekrana alacağım arkadaşlar ve onların da selamlarını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Nonolive'da yaklaşık 1436 kişiyle birlikte bu videoyu hazırladık. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum ve şu anda Hi YouTube ve selamlarını da görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi siz de mutlaka açıklama kısmında Nonolive'da canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Her gün canlı yayında oluyoruz zaten ve bu tür videolara vesaireye siz de katılım sağlayabilirsiniz dostlarım. Eğer bunun gibi daha fazla video istiyorsanız videoya mutlaka bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Bu videoya 5000 like gelirse devam videosu hızlı bir şekilde gelecek. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bu tür içerikleri kaçırmamış olursunuz dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.